Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit, bugün sizlerle yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Slenderina The Caller adı. Keller ya da Keller ya da Kel, bilemiyorum orasını. Arkadaşlar gece videolarına bir tanesi takip edelim. Gece videolar zaten korku oyunuyla oluyor veya troll videolarıyla oluyor. Yanımda Kadir var.
Evet.
Trollcünün başı.
Trollerin başı.
Arkadaşlar bundan önceki videoda Kadir'le video çektik, Five Nights at Freddy's. Onun linkini altta bulabilirsiniz açıklamalar kısmında. Herhalde onlar erken koyarsa linkini görürsünüz aşağıda.
Görürsünüz ya. Koyarım.
Onlar direkt giderken koyarlar. Yanında Vedat var. Bugün Hüseyin yok. Hüseyin zaten çenesini hiç açmıyordu. Oyun gerici gibi abi arkadaşlar.
Aynen ben şimdiden müziğinden gerildim, korktum.
Biz biraz sesini kıstık. Ben hani son videoma daha doğrusu müzik koyuyorum. Bu yüzden seslerden dolayı bizim sesimiz duymuyor.
Bizim sesimiz duyuyor.
Oyun sesi çok çıktığından. Biz dangalaklık ettik ve New Oxygen sesini köküne kadar açtık. Vallahi bir dakikasını benim konuşmamla geçti. Hemen oyuna başlarım arkadaşlar.
Aynen. Ay.
Arkadaşlar
Çıkmaz yol da var bunda. Aa, ses.
bu videonun editiyle bayağı uğraşırım. Aa şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Git onu al gel.
Ana.
O anahtarları topla. Odaları açmak için lazım olsun. Bazı kapılar açılmıyor.
Ben oynuyorum Ahmet'in videosunu.
Evet arkadaşlar. <gasps>
<laughs> O neydi lan? Ay kapı var.
Biz oynarken hiç böyle bir şey çıkmamıştı.
Abi bu ne ya? Ha kitap. Al onu.
Ne bu, Kur'an mı?
Oğlum al onu, al onu.
8 tane.
Ha aldın mı?
Aldım.
Çık git o zaman. Arkadaşlar.
Hamitler sıçtı, ben de sıçtım.
Bir şey gelecek, bir şey gelecek, bir şey gelecek.
Gelsin ya.
Ay şuraya. Ha!
O kadın, o kadın.
Gir abi ağzına.
Allah. <laughs> Direkt aldım ben. Hani burada bebek olması lazım diyor. Oğlum bu ne ya?
Oğlum.
Ya ben bu karanlığa dalarım.
Tamam çıkmaz sokak.
Slenderman kaç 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 kaç.
Slenderina salak o.
Slenderina'ymış o salak. Oğlum çok gerici oyun.
Arkadaşlar buna çok fon müziği ekleyeceğim galiba, duygusal. Baya
No. Biz nereden geldik oraya geri dönek.
var ya şu an çıkmaz yoldayız bence.
Aa kitap buldum. Bence çıkar yolda.
8 tane kitap bulunca ne oluyor acaba?
Exit'ten çıkacağız galiba. Evet çıkmaz yoldayız ve arkamıza bence.
Hamit var ya. Her dediğin çıkıyor. Her dediğin çıkıyor.
Kapat oğlum, ben korkuyorum, kapat.
Ay.
Işığı nasıl kapatacağız?
Açık kalsın ışık.
Aynen açık kalsın.
Yukarıda niye books? İki books oldu. İki kitap oldu.
Ona.
Benim hiç çekmek gibi durumum yok.
Sen sadece otur. Ab.
Evet. Burası çıkmaz.
Aa!
Vedat Can kalktı gidiyor. Evet arkadaşlar, Vedat oyun.
Bu oyunu oynayan bir oyuncu
Ama korkmadık ya.
Ne diyor?
öldürdü.
Öldüm.
Ne diyor?
Öldürdü.
Game over. Bence bu videoyu burada bitirelim. <laughs> Bu videoyu burada bitirelim.
Aa, anladım. Abi ya.
Ne oldu?
Onlar herhalde bir belirli sayıda çıkınca mı
Hayır hayır hayır. Ben çözdüm.
Ne?
Onlar hani arkada çok takılı kalmayacağız. Eğer onlara çok bakarsak bizi yakalayıp ya aynen oyun reklamı yapıyoruz burada.
Reklam gel.
Onlar çıkınca bizi hani tutuyorlar böyle yapıyor ya.
Pek tutulmayacağız galiba.
Aynen.
Aynen tutulmamaya çalışıyoruz.
Şey hayır hayır, arkamız direkt döneceğiz artık. Kaçacağız onlardan. Anladınız mı?
Evet.
Anladıysan oyna.
Bence bu videoyu burada bitirelim.
Ha, oynamayacağım tabii ki de. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Farklı oyun videolarda görüşmek üzere. Gece videolarında artık bundan sonra gelir mi bilemiyorum.
Bence gelir gelir yarın gelir.
Pek sanmıyorum. İnşallah gelir. Yarın korku hastanesi gelecek arkadaşlar. Yarın korku hastanesi gelecek. Buna benzer bir oyun, buna tarz bir oyun. Kendinize iyi bakın. Sadece 2 saniye ayırıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.